Hoş geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü menümüzde yarı bazlama yapacağım. Yarı ince sacekmeyi yapacağım sevgili takipçilerim. Malzeme olarak zaten bir şey yok. Bir tane mayamız var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. İki buçuk bardak suyumuz var. Eksik olursa yarım gene dökerim, olur üç bardak sevgili takipçilerim. Burada da altı bardak unumuz var. Ellerimi de önceden yıkanmışım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Unumuzu yoğurmaya başlayalım, hamurumuzu. Şurada da unumuz var. Bunu da şöyle kenara alıyorum. Hepsini bir döktüm. Mayamızı da döküyorum. Tuzumuzu da döküyorum. Bu arada herkesin de Miraç Kandili mübarek olsun. Bütün tüm ümmeti Muhammed'in, Türkiye'mizin, herkesin Miraç Kandili de mübarek olsun sevgili takipçilerim. Bütün alemin. Şöyle bir harmanlayalım, mayamız iyice karışsın. Şöyle kenara alıyorum. Unumuzu şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Suyumuzu dökelim. İki bardak e, suyumuz var bunda, iki yüz elli milim, iki buçuk bardak. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Azıcık azıcık yoğuralım. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen Halil İbrahim'in binini bereketini ver ocağımıza ya Rabbim. Amin Allah'ım. Biraz bu cıvık olacak. Fazla sert olmayacak. Bu cıvık olacak. İki buçuk bardak suyumuzu döktüm. iki yüz milimlik bardağına sevgili takipçilerim. Eksik olursa yarım bardak gene dökerim. Yarım bardak suyumuz gene var sevgili takipçilerim. Çünkü bu biraz sert olur. Oluyor üç bardak suyumuz toplam. Azar azar ekleyelim bu bardaktaki suyumuzu sevgili takipçilerim. Çok yumuşak olmasın, çok da sert olmayacak bu. Sevgili takipçilerim, üç bardak suyumuz gitti, altı bardak unumuza. Ben biraz cıvık yoğurdum. Bundan herhalde bazlama olmaz. Bazlamanın hamuru biraz yumuşak oluyor. Şey sert oluyor. Ben bunu yumuşak yoğurdum. İnce pişireceğim, yağlayacağım. Tereyağıyla yağlamak için.
Şimdi hamurumu yoğurdum sevgili takipçilerim. Çok da muhteşem bir pürüzsüz hamur oldu. Üzerini örteceğim. yirmi yirmi beş dakika bekleteceğim. Sobalı odaya alacağım. Orada bekleteceğim. yirmi yirmi beş dakika sonra görüşürüz sevgili takipçilerim. Sevgili takipçilerim, yirmi yirmi beş dakikanın arkasından şimdi hamurumu çok güzel kabardı. Bezeleri alacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. <clears throat> Şimdi bezelerimizi alalım. Hamurum benim cıvıktır. Bildiğiniz hamurlardan değil. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi bezelerimizi alıyorum sevgili takipçilerim. Bir mandalina büyüklükte alıyorum. Çünkü ben ince açacağım. İnce açacağım, e, tereyağıyla yağlayacağım. Şöyle önümden düzelim. Buradan alır alır yaparım önceki aldıklarımdan. Şimdi tavamızı deneyeceğim. Bakalım tavamız bazlamaya, gözlemeye nasıl olacak. Bir daha bazlama pişiririm. Çünkü bundan bazlama olmaz. Bu cıvık hamurdur. Ellerime yapışıyor. O cıvık olduğu için ellerime yapışıyor. Bezelerimi aldım sevgili takipçilerim. Şimdi beş dakika durduracağım. Bezelerimiz şöyle biraz kendini salsın. Üzerini örtelim. Şimdi tavamı koydum sevgili takipçilerim. Ocağımın üzerine Bismillahirrahmanirrahim diyeceğim. Tavamın altını yakacağım. İnşallah güzel pişirir Allah'ın sayesinde. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ocağımı yakalım. Şimdi ısınmaya bırakıyorum sevgili takipçilerim. Ee, tavamız ısınsın. Isındıktan sonra görüşürüz. Buradan sevgili takipçilerim, ben de bunu açmaya başladım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Açmaya başlayalım. Elinle açarım. Merdane kullanmayacağım ben buna. İsteyen merdane de kullanabilir. Şöyle bir elime yapışması. Unlayalım. Azıcık daha unlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Açmaya başlayalım sevgili takipçilerim. Tavamızı da ısınmaya bıraktım. Elinle de açarım. Eli şeyle de açarım. Şöyle de açarım sevgili takipçilerim. Böyle de açarım. Her çeşit açarım. İncecik açacağım. Şimdi tavamız iyice ısınsın ki koyduğundan hemen açsın.
Şimdi sevgili takipçilerim, tavamızın içine götürüyorum koymaya. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Tavamıza koyduk. Burada da tereyağımız yanıyor sevgili takipçilerim. İnşallah güzel pişirir. Şimdi bu pişsin. Ben de burada oturalım, dibinde bekleyelim sevgili takipçilerim. Şimdi diğerini açalım. Bu da olmuyor ya. Şimdi bakalım, çevirelim sevgili takipçilerim. Oy maşallah maşallah. Biraz daha pişsin altı. Şuradan şeyimizi alalım, spatulamızı. Şöyle biraz daha altı pişsin. Bakalım altına. Şimdi çeviriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu, bu tava çok ağır sevgili takipçilerim. Kalkıp da böyle sallayamıyorsun. Çünkü ağır olduğu için granit güzel gözleme bazlama tavası. Çünkü bu ağır. Kalkmıyor yerinden. O yüzden böyle yapamıyorum. Yağımız da burada eriyor. Çok güzel maşallah. Güzel pişirecek. Sevgili takipçilerim, çok muhteşem oldu vallahi, muhteşem. Çok güzel oldu. Bu böyle incecik olur. Fazla bu böyle balon gibi şişme. Çünkü bu bazlama değil. Bazlamanın şeyi e, sert oluyor. E, hamuru. O yüzden e, o hemen kabarıyor. İçi boş oluyor onun. Bunun içi dolgu oluyor. Çok güzel oldu. Çok maşallah. Sevgili takipçilerim, şimdi ikincisini açıyorum. Şöyle biraz hamurumuz gayet yumuşaktır. Şimdi ikincisini de koyuyorum. Asıl bunun dolusu açacağım da. Çünkü bu yukarıda, ben aşağıda koyması zor oluyor. O yüzden dolusunu açamıyorum. Şimdi sevgili takipçilerim, piştikten sonra da görüşürüz. Biraz daha pişsin, ondan sonra çevirelim. Şöyle bir dolandıralım altını.
İkincisini pişirek, ondan sonra bitirek, bitirek diyelim. Ay ay yağımız. Sevgili takipçilerim, pişeni yağlayacağım ben. Ki yumuşacık olsun. Yağladım mı yumuşak olur. Bunun püf noktası da budur. Yağlayacağım. Şöyle güzelce yağlayacağım sevgili takipçilerim. Öbürü de pişiyor. Kısığı aldım onu, pişiyor. Bunları, bu tavaları fazla kısıkta etmeyeceğim. Çünkü kalın olduğu için fazla kısıkta pişmez bu. Kurur. Şimdi diğerini de yağlayacağım sevgili takipçilerim. Ondan sonra görüşürüz. Çok muhteşem kabardı sevgili takipçilerim. Şöyle dolandırdım mı vallahi çok muhteşem kabarıyor sevgili takipçilerim. Şimdi sonuncusunu da koyacağım. Bu pişsin. Azıcık kaldı pişmesine. Fazla da fazla bunu şey yapmayacağım. Kurumasın ki yumuşak olsun. Ee, biraz da kırmızı kırmızı olsun. Şey beyaz beyaz olsun ki şey olsun. Yumuşasın. Şimdi diğerini koyacağım sevgili takipçilerim. Sonunu yani. Bu da sonu. Şöyle sonunu koyuyorum. Koy, e, iricene açıyorum, tavaya koydum mu küçülüyor sevgili takipçilerim. E, hamur has olduğu için çekiliyor. Küçülüyor. Şimdi piştikten sonra görüşürüz. Sac ekmeğimizi pişirdim sevgili takipçilerim. Çok da güzel oldu. Çok da muhteşem oldu sevgili takipçilerim. Şöyle bak. Yumuşacık, yumuşacık bak, yumuşak. Çok güzel oldu. Sevgili takipçilerim. Sac ekmeğimiz servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın sevgili takipçilerim. Hoşça kalın, dostça kalın, Emriye'nin mutfağında kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçilerim. Muhteşem, çok güzel oldu. Muhteşem, yumuşacık. Şöyle arasına doldurursun bir iki bir şeyler, şöyle dürüm de yaparsın sevgili takipçilerim. Altını üstünü yağlarsın, dürüm de yaparsın, oturur yersin çayıyla. Yanında küflü peynir, yanında çeçil peyniri, yanında çay, oturur yersin. Haydi hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçilerim.